Arkadaşlar bugün sizlerle beraber e, ne yapacağımı söylemeden önce like atıp abone olup bildirim zilini açarsanız gerçekten çok sevinirim. Bugün sizlerle beraber Çinli Kız bir oynuyoruz. Bunun ikincisini gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup bildirim zilini basmanızı rica ederim. Lütfen. Bu Çinli kızımız arkadaşlar. Bakın bakalım neleri var. Hemen alalım karton kutumuzu. O karton kutu sizce ne arkadaşlar? Bence tahmin etmişsinizdir. Ben no. Bir dakika. No. Arkadaşlar bu arada sadece Çince'den konnichiwa demeyi biliyorum. Mağazadan Çin burası olsun arkadaşlar. Çünkü benim Robux'um yok. Robux'um. Bunu da artık bir hilesini buluruz diye düşünüyorum. Bence bunun da bir hilesi var. Premium'un da bence bir hilesi var. Eh. Şimdi bil, bilmiyorum daha doğru düzgün. Zaten ben nasıl Çinliyim? Aa, teşekkür ederim noodle için. Konnichiwa. Konnichiwa. Zaten bu bu İngilizce biliyor. Hello, my name is Yağmur. Konnichiwa. Konnichiwa. Kimse yok. Herhalde boş boşuna gelmiş. Bence yeterince de tatlıyım. Artık konnichiwa evi mi alsam acaba? Emlakçıya gideyim. Emlakçıya gerek yok. Marketten noodle alayım. Marketten noodle alacağım. Noodle, noodle, noodle. En sevdiğim yemek noodle. Nom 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 nom. Çok seviyorum noodle yemeği. Canım çektim. Konnichiwa, konnichiwa. Bugün de hiçbir çalışan yok.
Noodle. Konnichiwa, konnichiwa. Te- Telefondan mı ben? Yok. Karnım çok acıktı. Ay noodle kutusu ıslandı. Ay noodle yemek için sabırsızlanıyorum. Sushi mi yesem acaba? Ya sushi yiyeyim. Herhalde buraların hep her yer. Sabah oldum. Hala ev tutamadım. Konnichiwa. Konnichiwa. Hemen telefondan arayayım. Konnichiwa, konnichiwa. Aa, sushi. Konnichiwa, konnichiwa. Ben bu sushileri zar zor yerim, zar zor. Nyam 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 nyam. Konnichiwa, konnichiwa. Çok doydum sushi yemekten.
Bir saatlik ara. Bir saat geçti hala ev bulamadım. Ay, hemen ev bulmalıyım. Konnichiwa, konnichiwa. Hop, konnichiwa. Çinli kız konnichiwa. Ah. Konnichiwa, konnichiwa. Konnichiwa. Herkese konnichiwa, konnichiwa. Evimde konnichiwa dememe gerek yok herhalde. Kim o? Kendi evimde konnichiwa demek zorunda değilim ya. O bana yeter. Her gün her gün her gün her gün konnichiwa ya. Her gün Çince konuşmak zorunda mıyım? Çinliyim diye. Türk, Türkçe biliyorum ya. Ellerimi yıkayayım bari. Karnım acıktı. Noodle yapayım. Noodle beş dakikada böyle oldu. Uy, noodle ile sushi ile midem çok bulandım. Neyse bu kadar yeter. Daha fazla yemeyeceğim ya. Arkadaşlar videonuzu bölüyorum ama kanalıma like atıp abone olup bildirim tuşunu açarsanız gerçekten çok sevinirim. Bunları yaptıysanız hadi videomuza devam edelim. Oo.
Arkadaşlar bu kadar Çinli kız yeter. Şimdi size e, parasız bir şekilde yaptığım şeyleri göstereceğim. Bunun I D'sini size bugün veririm. Belki sonra. Bu üstü tamamen bedava. Okul buradaki şeylerden tasarlanmış. Aşçı yine buradaki şeylerden tasarlanmış. Doktor yine. Dondurmacı yine. Çocuk yine. Ve Ece yine. Aynı zamanda arkadaşlar Ece'yi Aleyna'nın yüzü, bu yüz ve bu yüz şeklinde tanıyabilirsiniz. Bu yüz şeklinde de tanıyabilirsiniz. Bakın ben en çok bu yüzünü seviyorum. Ama hepsini takıyorum. İlk önce Aleyna'nın yüzü. Ondan sonra bu yüz. Ondan sonra da bu yüz. En başta Aleyna'nın yüzü oluyor. Nedense. Ben de bilmiyorum. Neyse. Aleyna'yı tanımıyorum. E, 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 Ece diye bir YouTuber'dan biliyorum. Ece uyurken yani uyurken. En sevdiğim ad Ece. Sporcu Ece. Partiye giderken Ece. Bebek Ece. Zengin Ece. Polis Ece. Arkadaşlar birazcık durduruyorum. Güle güle ve bay bay. Sizlerle beraber arkadaşlar devam ediyoruz. Yaşlı. O da yaşlı Ece. Çiftçi Ece. Wednesday. Hizmetçi Ece. Çin, Çinli kız ve itfaiyeci. Çinli kızı daha bugün yaptım arkadaşlar. Kanalımı beğendiyseniz like atıp abone olup bildirim tuşunu açmayı unutmayın. Çinli kızla bitiriyorum videomu. Nasıl oldu arkadaşlar? Videomu beğendiniz mi? Daha fazla güzellerini istiyorsanız kanalıma like atıp abone olup bildirim tuşunu açın. İkincisini istiyorsanız da öptüm. Bay bay.